Ya güzel bir maceradayız o, ya şu anda. Ya Camlı korku evine gidiyoruz. Şöyle, şöyle yapalım. Yapalım. Camlı yayında. Alsın abone modda şimdi. Lan şimdi arıyorlar. <laughs> hadi oğlum lan bul. Dayanın lan. Dayanın lan. Yakın lan fight. <laughs> Allah belanı vermesin. <laughs> sıfıra inmesen bindi rahat. Soya sosu varmış. Diyor ki, aa vejeteryanlar içinmiş bu. Lan ben gay miyim? Bu gay mi? Bir şey diyeceğim, ön kamerayla mı verdin sen bunu? Evet, arka Niye arka vermiyorsun? vermiyor? Arka kamerayla mı Daha mantıklı, daha kaliteli. Allah kahretsin ya! <laughs> Abla burnun Discord logosuna benziyor. <gülüyor> <gülüyor> İyi bir şey mi? Kaldır bakayım mi? biraz. Bir şey. Oha! Andırıyor lan harbi. Arkadaşlar bu tavukların, dinozorların evrilip günümüze tavuk olarak geldiğini biliyor muydunuz? Biliyorduk. Siktir git alnına koyayım ya. Tavuk yakala 100 TL. Bak bu şel bunu yakalayacak. Git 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 git. La kel Baksana saçlarını geriye taramış. Sana benziyor. <laughs> dur dur kafası burada kaldı aman kim gelmiyor. Bak. <laughs> Sen kafasını çekiyorlar. Dostum. Oğlum şey gibi lan. Gerçekten şey gibi chat. Ana. Baksana. ya. Hele, gibi. <laughs> ya ben böyle bir şey görmedim ya. Kimse mi de çıkmaz ya. Kimse de yok mu bu ruh? Buradayım ve buradayım. Her tem kaçırmamam lazım. Okey. Neyse. Sana bir tane yarım ekmek. Horus bu çocuğum ben bunlardan değilim abi. Ne yapın ne yapın. Sen... ZRXFTB bu oyunu alsın götümü açacağım. O kadar eminim. Bizim kliplere bak ya. Çok iyi, çok iyi. İşte bu! Çağrı abi içeri girsene direkt. Alüyüp atacağım. <laughs> <laughs> Aman akıyım. <akarim>. Zıplayalım. Bak. Bana ne geldi? Nerelisin? Aslen İzmirliyim. Bir şey itiraf edeyim mi? Evet. Ama yanlış anlamadım. Yok canım. Senin fonun çok büyük, senin yalanın çok büyüktür. Allah Allah. Evet, ya sıkıntı, sıkıntı yok, sıkıntı, sıkıntı yok, yok, sıkıntı yok, Oğlum, oğlum, şaka, Bu araba <laughs> çok tehlikeli bir araba. Sana güveniyorum ya, bırak. Gerit! Sus, sus. bir şey olmaz, sus. Sus. Tamam, bu düzelecek, dur. Evet, ne yaptın ya? Sus, düzelecek siktir git lan bu. Dudaklara bakın birader bak. Ne yapıyor ya? yapıyor ya. Ya çok terbiyesiz insan gerçekten. Ya seninle uğraştıkları kadar var ya. Bak artık donumlara kızım ölmedi. Sende bir sıkıntı var. Oooo! Yee yee! sigara içik ya. <laughs> Oğlum, <döküldüm. gülüyor> Amına koyayım ne oldu? Baba <laughs> baba öyle dans ettirirler adam Michael Jackson dansı ha. <laughs> <laughs> İyiydi. Valorant CS'den daha iyi. Valorant CS'den daha iyi. <laughs> Valorant CS'den daha iyi. Oğlum <laughs> <laughs> şu şakayı bilmem lazım. Şu şakayı yapıp oynatırmanız. <laughs> evet. Evet. Ya bileyim Emir ne yazdı baba? Kadın milletine yüz vermeyeceksin şorta bak yazmış. Onu banlasan. Let's go. <laughs> ha, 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 ha. <laughs> Hala arkadaşı hisseyi gönderiyor. Nasıl soktuysa bunun arkadaşına. Rus çocuğu? Şaşı mıyım? Bakayım. Çok hafif bir var ya. Çok hafif şurada bir var. <laughs> Instagram'dan takip etmeyen tayfa, takip et. YouTube like atmayan tayfa, like at. Abone olmayan tayfa, abone ol. Duru Adile Naşit Anadolu Lisesi'nin formalarını gördün mü? Hayır. Oo, bu ne lan? Gerçek mi? Şaka değil mi bu? Abi nesi yanlış? Adile Naşit Anadolu sesi. Evet. Ama hani bunu yapan insan yapmaz <laughs> ya yani. bence. Anam mı yapmasın? <laughs> ya salak. Böyle forma yapmasın yani. Ya şu kaç benim hiç değil mi hissediyorum? Diyorsun. Doktanlar Kaş benim <gülüyor> <gülüyor> hayırlı <ol>. Acıyor mu? <laughs> Kaşının bu taraf gitmiş. Evet. Haber ne olsun? Değişen parçalar var. Ha? Sol arka kapı değişmiş, sol ön çamurluk değişmiş. Abi sanki, sanki, hakikaten kaçmış orası. <laughs> Kaşın orası yok, yok olmuş. <laughs> Temizlerinde için alamaz mı? Bakayım. Şaka gibi yani ama. Oğlum bu herifler bu yüzden oyun içi skin satamıyorlar. Oyundaki yani bedava verilen skinler o kadar iyi ki. Almam yani mantığı yok abi. Bir de shop'a bak bak shop'a bak. Bak şimdi tezgaha geldik. Tamam bir tezgah gerçekten. Aldım abi tamam aldım ya. Oğlum, oğlum o skinle lan ne olmuş bu oyuna? Ha! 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 Abici mi girsek ya? Allah'ım sen çok büyüksün ya Rabbim. Yani. Sonraki tur bu kulunu jimik nama öldür. İngeyin. Bana çarları <laughs> lazım. Adam öldü amına koyayım. Adam öldü mü canım? Bir saniye. Allah'ım sen çok büyüksün ya Rabbim. Ben Ali <laughs> Usta'nın yeğeniyim. <laughs> Özel olarak onun için yaratıldım. Yeğeni. Evet. Normal durum abi acısız. Bu normal durum acısız. Bak buraya beni takip et lütfen. Bak diyorum <laughs> <laughs> abi. Olsun. Olsun. Mu? Dur dedin de duraksın. Durdu. Durdum. Limon sever misin? Severim. Yeşillik olsun mu? Olsun. Aç poşetini sana zahmet. Sıkı tut. Bana bak lütfen. Çık buradan çabuk ol. Çabuk çabuk. Eyvallah abi. Jet <laughs> flash'ım hazır. Değiştirecek. Ne? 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 Hazır Bak arkadaşlar ben biliyorsun yani bir laf atmam. Çünkü ben de kötü bir oyuncu diye düşünüyorum. Ama bu adam bu oyunu 7-24 bu oyunu oynayıp hala kötü bu adam. Katılıyorum. Bu adam 724 bu oyunu oynuyor. Hala kötü ama. Ben okay. bu adam anabadı. Bak yaptı harekete bak. Bu kadar taşların altından artık insanlar ezebilir. Ne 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 ne. Oğur varsa normuş amına ya. ne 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 ya. Merhaba. Daha önceden Dragon Slayer çözdüğümü biliyor musun? Şimdi %80 tane. Akonda yaptım. Allah! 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 Çok geliyor. Çok geliyor. <laughs> Ayakta son oyuncu. Hiç. <laughs> 10 Abi. <laughs> nasıl Nasıl <laughs> Ya senin termosunu sikeyim mı çocuğu. <laughs> Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Bir şey yok. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Kapı kapalı. Şurada da bir şey yok. İyi akşamlar. Ya sabır amına koyayım. Ya sabır. Uzaklaşamıyor muyum? Aa! Ananı sikeyim. Lan ben gelemedim. Ben gelemedim. Şerefini. Lan beni almadın. Beni almadın. Anasını sikeyim. Mesela senin şu an altını çıkar mesela Direkt çıkar. Çıkar abi. Çıkar bak dur. Dur. <gülüyor> <gülüyor> Emir bir dön bakayım mı? Arkanı bir bakalım. Oo tamam. Koşuyor <laughs> koşuyor. <koşa. gülüyor> rise on, <of, gülüyor> rise on. Yeah. Is he here? Yes, yeah. So here. I don't know. You should check this site. Are you a YouTuber? Yeah. Uh, what's your name? Uh, e, El Ryan. yeah. Yes. Okay, thank you, thank you, thank you. Can I do? Yes. Yeah. Thank you so much. You're welcome. Thank you so much. Bir şeydir, bir thank, thank you, thank you. you. Şükran. Kayı Senat gelmiş, nerede bulabilirim diyor. Karınca çiftliğim. Tuğkan'ın namı yürüsün işte ya, Arabistan'da ya. Nerede? Niye bu kadar mutlu oldun? Orak. Kendine bakıyorsun buradan. Orak. Bakıyorsun <laughs> ben <laughs> ya. Kendine ışık var orada galiba çok fazla. Geldi, geldi, geldi. geldi. <laughs> geldi, geldi. Oo. 30 gün oldu abi. Şaka gibi amına koyayım. Hocam ben bir e, alıp geleyim mi? Water'ım yok. Biraz İngilizcemi değiştiriyorum. <laughs>